Yeni Gine'nin uçsuz bucaksız yağmur ormanları doğanın en destansı eserlerinden biridir. Burada bitki örtüsü öylesine yoğundur ki güneş ışığının yere ulaşması bile güçtür. Bu karmaşık ekosistem cennet kuşlarının yaşam bulduğu ideal bir ortam sunar. Yaşam döngüsü burada zengin biyolojik çeşitlilikle anlam kazanır. Cennet kuşları harika renkleri ve büyüleyici danslarıyla bilinir. Ornithoptera priamus, Ornithoptera priamus, yağmur ormanlarının yıldızıdır. Ancak bu güzelliğin ardındaki başarı, çevreyle olan kusursuz uyumlarından gelir. Yoğun bitki örtüsü onlara hem koruma hem de zengin bir besin kaynağı sunar. Bu ormanlarda ağaçların yüksek dalları cennet kuşlarının kur dansları için ideal bir sahne oluşturur. Her boyutta ve renkteki bu eşsiz yaratıklar dikkatle seçilmiş partnerlerini etkilemek için saatlerce dans eder. Bu danslar sadece türlerin devamını sağlamakla kalmaz, aynı zamanda genetik çeşitliliği de artırır. Yağmur ormanları karmaşık bir gıda ağı sunar. Cennet kuşlarının beslendiği meyve ve böcek bolluğu bu zengin ekosistemin kilit unsurlarıdır. Bu karşılıklı bağımlılık ormanın sürdürülebilirliğini sağlar. Her canlının bu döngüde bir rolü vardır. Cennet kuşlarının güzelliği aslında doğanın birbiriyle uyum içinde çalışmasının bir sonucudur. Uzun, kuyruk tüyleri ve yanlardan sarkan renkli süslemeler, cennet kuşunun kendini daha büyük ve etkileyici göstermesini sağlar. Dişinin dikkatini çekmek için erkekler bu tüylerle bütünleşik danslarının özünü oluşturur. Göz alıcı renkler ve zarif hareketler, en güçlü ve en cazibeli erkeği seçmeye yönelik rekabetin merkezindedir. Bazı türlerin gagaları, gagalı bitkilerin nektarını çıkarmada özelleşmiştir. Farklı anatomik adaptasyonlar bu kuşların farklı ekosistemlere adapte olmalarını sağlar. Ayaklarının güçlü yapısı dallara güvenle tutunmalarına yardımcı olur. Bu adaptasyonlar onları yağmur ormanlarının yaşayan mücevherleri yapar ve yaşadıkları habitatta benzersiz bir konuma yerleştirir. Cennet kuşları yağmur ormanlarının kanatlı mücevherleridir. Bu büyüleyici yaratıklar beslenme gereksinimlerini karşılamak için ince stratejiler geliştirirler. İlk olarak cennet kuşları meyve ve nektar ile beslendiği için belirli ağaçların çiçek açma zamanlarını titizlikle takip ederler. Bu sayede enerji ihtiyaçlarını her zaman karşılarlar. Sonuç olarak cennet kuşları beslenme davranışlarıyla hayatta kalır ve çevrelerine uyum sağlarlar. Bu, onlara sadece yaşam enerjisi sağlamakla kalmaz, aynı zamanda muhteşem görselliklerini ve türlerinin devamlılığını da sürdüren bir unsurdur. Böylece cennet kuşları, tropik ormanların sessiz ama etkileyici birer korosu olarak hayat bulurlar. Erkek cennet kuşlarının dansları bir sanat eseridir. Karmaşık hareketler bariz bir simetri ve uyum içinde sergilenir.
Burada amaç dişinin ilgisini ve genetik kaliteyi ortaya koymaktır. Her hareket yıllar süren evrimin bir sonucudur ve bu eşsiz dans matkapları ardındaki biyolojik temelleri anlamamıza yardımcı olur. Bu danslar sadece bir görsel şölen sunmakla kalmaz, aynı zamanda duyusal algılamayı da harekete geçirir. Dişi kuşlar, erkeklerin ses tonları ve dans ritimlerine dikkat kesilir. Notalar arasındaki farklılıklar eş seçme sürecinde belirleyici olabilir. Bu sesler erkeklerin farklı anatomik özelliklerini yansıtabilecek bir müzik notası gibidir. Cennet kuşları doğanın en büyüleyici yaratıklarındandır. Bu kuşlar toplumsal yaşamlarını karmaşık danslar ve ritüellerle ifade ederler. Erkek cennet kuşları rengarenk tüylerini sergileyerek dikkat çekerler. Bu gösteriler sadece estetik değil, tür içi sosyal yapının önemli bir parçasıdır. Sürü içinde cennet kuşlarının iletişimleri görsel ve işitsel sinyallerle sağlanır. Ötüşleri belirli bir frekansta olup hem çiftleşme hem de sosyal bağların güçlendirilmesine hizmet eder. Bu sesler sürü üyelerinin birbirini tanımasına ve koordinasyon sağlamasına yardımcı olur. Cennet kuşları karmaşık sosyal yapılarıyla dikkat çeker. Her bireyin sürüdeki rolü net bir şekilde tanımlanmış olup hiyerarşiler etkileşimleri biçimlendirir. Bu yapılar hayatta kalma stratejilerinin ve genetik çeşitliliği artırmanın yollarını oluşturur. Bu sayede türün devamlılığı sağlanır. Dişi en çekici ve etkileyici erkekle çiftleşmeyi tercih eder. Bu seçim genetik kalitenin nesiller boyu korunmasını sağlar. Dişilerin seçimi genetik kriterlere dayanır ve bu da doğanın mükemmel denge mekanizmalarından biridir. Her yavruya en iyi genetik avantajlar sağlanır. Yumurtlama sonrasında dişi yuvasını dikkatle gözler. Yavru bakımı annelik becerilerinin dorukta sergilendiği bir süreçtir. Yavruların beslenmesi ve korunması ebeveynin sonsuz sabır ve özeniyle mümkündür. Dişiler yavrularını tehlikelerden korumak için sürekli tetikte kalır. Cennet kuşlarının tüy yapıları evrimsel inovasyonları yansıtır. Tüylerdeki ince yapılı keratin, ışığı çeşitli şekillerde kırarak benzersiz bir parlaklık yaratır. Bu biyolojik yapı, kuşların hem sosyal iletişimde hem de avcılardan kaçınmada etkili olur. Evrim, cennet kuşlarına estetik olduğu kadar işlevsel bir avantaj sağlamıştır. İlkel ormanların derinlerinde gizemli cennet kuşları yaşamlarını sürdürüyor. Ne yazık ki bu muhteşem türler insan etkisinin yıkıcı sonuçlarıyla karşı karşıya. Ormanları tahrip ediyor ve yerleşim alanları daralıyor. Habitat kaybı cennet kuşlarının yaşam döngüsünü tehdit ediyor. Yuvalama alanları azalıyor, beslenme kaynakları tükeniyor. İnsan faaliyetlerinin yanı sıra iklim değişikliği de cennet kuşlarını etkiliyor. Yağmur düzenlerindeki değişiklikler besin zincirlerini bozar, kuşların yiyecek bulma şansını azaltır. Bu eşsiz varlıklar yaşamak için dengeli bir ekosisteme ihtiyaç duyar.
Değişen ekolojik koşullar hayatta kalma stratejilerinde zorluklar yaratır. Doğa koruma örgütleri cennet kuşlarının yaşam alanlarını restore etmek için projeler geliştirir. Eğitim programları sayesinde gelecek nesillere cennet kuşlarının korunmasının önemi anlatılır. Bilim insanları türlerin genetik çeşitliliğini inceleyerek biyoçeşitliliği güvence altına almaya çalışır. Umut yine doğada yeşerir. Yaşam döngüsü yeniden başlamayı bekler.